Ulan tavuklar, eşek tavuklar, mamut tavuklar. Şimdi sizi yakalayacağım. Aha, işte orada, gel buraya. Ah, bu acıdı. Neyse gel bakalım buraya. Eşek sıpasına bak nasıl da kaçıyor benden. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Gel artık buraya eşek tavuk, hıyar tavuk, turşu tavuk. Ah kafam.
Gerekiyor Bobby. Yani bu yamultmak el, el hareketini ayarladı Bobby. Şu anda bir şeyler yaptı ama.
Çok iyisin, çok iyi yamulttun. Biz çok iyiyiz.
Bobby manyak manyak şeyler söyleme. Manyak manyak hareketler yapma ya. Ne yapıyorsun oğlum? Biraz bekleyelim. Bakalım ne kadar yamuk kalacak. İşte şu anda bunu merak ediyoruz. Niye böyle hareketler yapıyorsun oğlum sen? Ha? Niye böyle garip hareket? Oğlum bıraksana, ellerini çırpmasana.
Çırpacağım çırpacağım. Ben Bobby'yim, çırpacağım.
Aa vallahi deli ya. Vallahi. Hayır. Hayır.
Allah seni ne yapmasın? Ehliyeti kasaptın mı aldın? Öküz müsün sen? Yoksa bir domuz musun?
Yani oğlum biraz değişikmiş araba. Ne yapayım ben, ne yapayım? Hepsini. Oo dostlarım, araba çok iyi.
Yok yok, sen bir öküzsün. Ve ehliyeti kasaptan almışsın. Hatta sen bir öküz oğlu öküzsün. Arabayı patlattın ve bu arabayı artık kullanamayacağız. Öküzün oğlunun öküzüsün sen.
Tamam ya, sus artık be.
Anita'mı asla bırakmam. Keltoş yumurta kafalı martı Koko.
Dur Alican, yanımda dur.
Ronaldo Ronaldo ben geldim, çocukluğumun kahramanı Ronaldo.
Hoş geldin baba, hoş geldin. Dur sakin sakin ya.
Ronaldo siyu siyu Ronaldo'm benim, ben geldim.
Ronaldo burada olduğun için çok mutlu.
Bobby geldi.
O da buraya geldiği için çok mutlu. Güzel bir etkinlik olacak gerçekten. Çok mutlu oldu Ronaldo yani seni görünce.
Ben de onu görünce çok mutlu oldum. Çok iyisin, bir tanesin. Sen benim kahramanımsın. Ronaldo. O neydi öyle ya, dünyam karardı Ronaldo abi. Lan! Ulan Ronaldo bittin sen. Gel buraya eşek sıpası seni. Messi senden daha iyi. Yaşasın Messi, Seni osuruk Boralo.
Ayıp oluyor ama öyle de deme, ayıp oluyor. Bobby dur, ayıp oluyor. Bobby ayıp oluyor, dur bırak beni bırak.
Alex.
Ya Bobby dursana ya. Sü, Bobby dursana, Ronaldo gelmiş. Niye beni kovalıyorsun Bobby, dur. Ya dursana. Sü. <laughs>
Sonuna kadar Messi'ciyim, kes sesini.
Aynen babacığım. Aynen, sen Messi forması mı giydin Ronaldo'nun karşısında? Lan oh yavaş ol.
Kaçma aptal Ronaldo.
Gel gel oğlum gel. Sü! Messi'den daha iyi Ronaldo.
Ronaldo beni sinir etti, düzeltmeyeceğim.
Bobby aracını düzelt ya. Saygısız mısın oğlum sen? Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Tamam düzelteceğim.
Yürü hadi. Katerina dur bak şimdi ne yapacağım. Allah kafana. <laughs> Sü! Vallahi yıllar oldu sen yapı kapışması yapmayalı. Seninle gerçekten çok yapı kapışması videosu yapılmasını isteniyordu. Ve ben de bu yüzden seni buraya getirdim. Hoş geldin.
Hoş buldum. Yapı yapamayan portlak kafa Boralo, nasılsın, iyi misin cırtlak?
Hayır bak şimdi bak daha yeni başladık. Niye böyle şeyler söylüyorsun Bobby? Yani ne abarttın diyor. Ne abartması ya? Ne abartması? Tam çek şalteri, ne yapıyorsan yap yap. Yap ne yapıyorsan yap. Allah ulan eşek oldum. Gülmeyin Katerina, tam komik değil. Hiç komik değil hem de. Ulan bir eşek.
Pek hoş olmadın ama.
Ha çok hoş olmadın değil mi? Tamam eşek oldum Bobby, ne yapacağız şimdi?
Şimdi senin üstüne bineceğim mi?
Üstüme mi bineceksin? Ne? Lan Bobby bırak beni, Allah'ın cezası. Bak bir de beni sürüyor ya. Ne kadar zevk alıyorsun Bobby böyle şeyler yapmaktan. Çok komik yani.
Deh eşeğim deh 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 deh.
Bak eşeğim meşeğim diyor. Allah seni ne yapmasın Bobby. Tamam. Lan bıraksana beni. Bobby bırak beni. Allah'ın belası Bobby bırak beni. Oğlum bırak beni lan, bırak beni. Bırak beni. Lan kapıyı niye açtın?
Bak Deri abi, Boralo artık eşek oldu. Hayali eşek olmakmış.
Ya dalga mı geçiyorsun ağzıma bakarak? Oha, bir geğiriyorsun Chris. Chris bir geğiriyorsun.
Aç kapıyı Anita, konuşacağız seninle. Bu küçücük kalbime neden böyle yapıyorsun? Beni sevmiyor musun? Bak Anita, ben ya da Coco senin oyuncağın değiliz. Eğer beni gerçekten seviyorsun bunu bana hissettir. Eğer Coco'yu seviyorsan da bunu bana yapma. Bu senin son uyarışım. Osuruk seni.